Merhaba. Gördüğümüz bahçe iki yaşında. Ee, yaklaşık yedi sekiz metre yüksekliğinde bir muz serasının içerisine ekilmiş karambole yıldız meyveleri. İkinci yaşında, hatta birinci yaşında meyve oturuyor. İkinci yaşında ekonomik olarak para kazandırmaya başlıyor. Tabii ee, şöyle bir şey var. Daha tam piyasası oturmadı ama oturunca bu şekilde çok hızlı bir şekilde meyve verimine yatıyor. Gördüğünüz karamboleler Alanya Tarım Festivali'nde tanesini kırk liraya satıyorlardı. Tabii toptan düşündüğümüz zaman biz bunun tanesini on on beş liraya satsak bize para yeter. Hem üzerinde eski meyve hasatta hem yeni meyvemiz var. Sadece kış şartlarında biraz meyve vermiyor. Ee, burada farklı türlere de deneniyor. Bakın bu tür farklıyken şu biraz daha bodur bir tür. Bunların isimlerini paylaşmayacağız çünkü burası deneme parseli. Bunlardan hangisi uygun olursa Türkiye şartlarına onları piyasada süreceğiz. Şöyle bakabilirsiniz. Bakın yukarıda ilk çiçeklerimiz meyveye oturmuş. Daha sonrasında bu şekilde geliyor. Bu farklı bir tür. Küçük ama daha lezzetli. Diğeri daha büyük ama daha az lezzetli gibi bir yığın faktörler var. Burayla tamamen istişareliyiz baştan sona. Burada deneme parseli devam ediyor. Yaklaşık burası yüz metre uzunluğunda yapılmış bir yer. dokuza yüz desek bir dönüm civarı bir yer. Sadece karambole. Arkada papayalar var. Başka tropikal türler var. Ama hepsini paylaşmıyoruz tabi. Denemelere devam. Şimdi karambole ülkemizde yeni. Yeni olmasının avantajları ve dezavantajları var. Yeni olması değişik bir lezzet. İnsanlara yeni bir lezzet alıştırmak, ithali önlemek. Amacımız tamamen burada ithale karşıyız. İthalcı firmacı arkadaşlar bize kızıyor. Niye böyle yayınlar yapıyorsun gibisinden. Kardeşim biz Türkiye'nin parasının dışarı gitmesini istemiyoruz. Birkaç bizim gibi deli dostlarımız var sağ olsunlar. Bahçe senin, al burayı sen dene, sen yap dedi. Bir dönüm alana bu araziyi kurduk. Şurada bir tane olgun var. Yeni toplandı arkadaşlar burası. Şöyle sizler için koparalım.
Bol sulu, C vitamini deposu, yıldız meyvemiz. Burada longon liçi de var, mango da var. Bunun içerisinde en hızlı paraya dönen bana göre longon ve yıldız meyvesi çok hızlı bir şekilde paraya döndü. Papayalar zaten öyledir. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bizlere abone olarak destek olabilirsiniz. Burada farklı türler var. Yaklaşık yirmi yirmi beş tür var. İçerisinden en doğru olanı yakalayıp o tür üzerine devam edeceğiz. Teşekkürler, iyi günler diliyoruz.